Okay, let's go.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar herkese merhabalar. Kapak resminde de göründüğü gibi bugün RS200 ile İstanbul-Edirne arası yol yapacağız. Bende RS200 var. Kuzenimde NS200 var. Motor ile ilgili tecrübelerimizi dile getirmeye çalışacağız. Kayıt altına almaya çalışacağız. Sadece motor ile ilgili değil, oraya vardığımızda Edirne'deki anılarımızı da kayıt altına alacağız inşallah. Bugün gidiş yapacağız. Yarın dönüş yapacağız. Yaklaşık 5 yıldır motosiklet kullanıcısıyım ben. Daha önce böyle bir vlog hiç çekmedim. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Şu an motorun durumu böyle. Ve safımız da belli olsun.
Free, free, free Palestine. Free, free, free Palestine. No more murder, no more lies.
Kuzenim NS200 ile geldi. Birlikte yola çıkacağız inşallah. Ömer, bir şey söylemek ister misin?
Selamünaleyküm dostlar. Bugün Allah nasip ederse İstanbul Edirne yapacağız. Bir gece kalacağız. Bizim amcaoğlunun burada yazlığı var. Bakalım bakalım nasıl yol geçecek.
Yolumuz uzun olduğu için kuzenden konfor serisi. Şöyle idarelik taktık bunu ama Edirne'ye gittiğimiz zaman inşallah güzel bir şekilde takacağız. Ve şu kamera aparatını da artık güzel çekimler için. Başakşehir'den yola çıkıyoruz. Saatimiz 7.30 sabah. İstanbul Başakşehir'den yola çıktık. İstikamet Edirne Havza. Bir aksilik olmazsa inşallah 3-4 saate kadar Edirne'ye varmayı düşünüyoruz. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Tek kontak gitmiş olsak eğer daha erken biter. 2 saat 15 dakika falan sürüyor ama biz tabii rotamızı önceden belirledik.
Ondan dolayı dinlene dinlene gideceğiz. Birçok yerde durup video çekeceğiz. Ondan sonra işte yemek yiyeceğiz, kahve içeceğiz, çay içeceğiz. O şekilde yolumuza devam edeceğiz. Tahminen mesafe şu anda buradan Edirne işte 250 ile 300 kilometre arasında gideceğiz. Açıkçası şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben yani motor hakkında hiçbir bilgim yok. Yaklaşık 5 yıldır motosiklet kullanıyorum ama sürekli motor değiştirdiğim için çok bilgim yok yani. Ondan dolayı sizlere sadece dostlar RS200 ile uzun yolumuza işte başımıza bir şey gelecek mi, gelmeyecek mi? Bu motorla uzun yol yapılır mı, yapılmaz mı? Bunu bir nevi anlatmak istiyorum. O zaten videonun sonunda artık belli olacak yani RS200'e yol yapılır mı, yapılmaz mı? Ama şu ana kadar hiçbir şekilde bir sıkıntı, bir problem görmedim. Ama ilk defa RS200'e uzun yola çıkıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda Selim Paşa servis alanındayız. İstanbul'dan çıktık. Çok fazla rüzgar var. Ondan dolayı motor çekimi yapamıyorum. Motor üzerinde çekim yapamıyorum.
Benim kafaya.
Kask var Allah'tan.
Kask var hocam.
Evet arkadaşlar, şu anda biz yine Silivri'deyiz. Edirne'ye doğru yol alıyoruz. Yani yol yorucu geçmiyor ama biraz rüzgar var bugün, değil mi Ömer?
Aynen. Aynen abi.
Rüzgar olduğu için biraz yoruyor. Çok hız yapamıyoruz. Gerçi hız yapan birisi değiliz. Evet, seni çekelim.
Çek abi. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok içerikler gelecek.
Ben genelde zaten hani motorla ilgili bir video paylaşmıyorum. Ama yaklaşık 5 yıldır da motosiklet kullanıcısıyım. Öyle bugün Edirne'ye gelirken dedik hani kendimize böyle bir video çekeriz.
Aldığından beri kaç bin kilometre öyle?
Şu anda 5800 kilometre.
5000 geçiyorsun değil mi?
Bir yıl geçti sanırım. 5000 doğru.
1,5 sene oldu be abi. Oldu oldu.
Bir buçuk yıl oldu. 5800. Çok bilmiyorum işte. Hafta sonları bazen keyfine biniyorum yani.
Yarım saatte falan.
Bismillah. Let's go.
Okay, let's go.
Evet Ömer, şu an biz neredeyiz?
Abi şu an Tekirdağ il sınırındayız abi.
Peki yolculuk nasıl geçiyor?
Elhamdülillah abi, çok şükür.
Güzel değil mi?
Aynen güzel.
Sorun yok.
Hava da güzel, yok.
Arkadaşlar şimdi ben motorun ne yaktığını bilmiyorum. Bir arıza yapsa ne yapacağını bilmiyorum yani. Çünkü ben hani sadece kullanıcıyım hani motor hakkında burada bilgi veremem asla. Sence ne yakmıştır motorlar kilometrede?
Abi güncel kurlarla beraber şu an 1.75 ile 1.80 arası falan abi.
O zaman devam edelim yolculuğa. İzlemede kalın. Evet, şu anda Edirne'ye vardık. Edirne'nin Havza ilçesindeyiz. Evet, Emrah'ın yazlığına geldik.
Neredesin?
Bu hep yanmış ya. Evet arkadaşlar, bugün 300 kilometrelik bir yolculuktan sonra Edirne'ye varabildik. Sabah saat 6'dan beri yoldayız ama tabii dinlene dinlene geldik. Çok yorulmadık. Motor gayet iyi. Uzun yol için gayet iyi, ideal. Sen kendi motor için bir şey söylemek ister misin?
Valla benim videolarım var kendi kanalımda.
<laughs> Reklamını yap abi kanalı.
<laughs> Kendi kanalımda Gezgin Adam diye kanalım var biliyorsun. Orada videolarım var.
Evet abi, biliyorum.
Dün çektiğim videoları paylaştım orada. Bu Çin malı ya. Bunu düzgün kullanacaksın, bakımını yapacaksın. Biz yağını biliyorsun kendimiz değiştirdik Emrah, ben, Sertaç.
Evet abi.
Yağını değiştirdik. Ama işte sibop ayarı yaptık az önce. Çünkü motor şişmiş.
Evet.
Dün çok rüzgar vardı ya. Sen bir motora ne kadar iyi dersen de ya da ne kadar kötü dersen de bunu kullanan adam bunu beğenirse ona iyidir.
Doğru söylüyorsun. Kullanıcıya bağlı bir nevi.
Mesela bu bana iyi mi? Bu bana iyi mi? İyi.
<clears throat>
Neden iyi bu bana? Bakımını yapıyorum, düzgün kullanıyorum. Beni istediğim yere götürüyor mu?
Evet.
Bu motor benim için çok iyi bir motor. Eğer bu motor beni yolda bıraksaydı diyecektim bu motor benim için yaramaz diyecektim.
Doğru söylüyorsun.
Ama Allah şükür hiç yolda bırakmadı. Bir kronik arıza vermedi, elektronik, mekanik olarak bir arıza vermedi hiç.
Sen biliyorsun, verdi mi? Bir senedir bende bu. Hiç vermedi çok şükür.
Yok yok abi. Ama verirse diyeceksin ki beğenmedi. <laughs> Öyle bir şey işte.
Bak verirse de derim ki bunca zaman kullandım, ilk defa böyle bir şey çıktı, bu da olsun derim yani.
Doğru. Evet.
Ama zırt pırt böyle arıza çıkarsa mesela bir motorda, o motor yaramaz motor deriz yani.
Tabii tabii. İnsan zaten midesi bulanıyor, soğuyor yani motordan.
Heh. En iyi motor senin motorundur abi. Seni yani istediğin yere götürüyorsa en iyi motor odur. Çin malı bu yani. Bunda çok bir şey de beklemeyeceğiz tabii ki. Ama bir şey çok da bir şey çıkmadı şimdiye kadar.
Yani kısacası fiyat performans abi.
Çok iyi, güzel. Aynen tabii.
Biz aslında motora binmek için Edirne'ye geliyoruz. Hani Edirne'ye gelmek için motora binmiyoruz açıkçası. Eğer motorun varsa en özgür sensin bu hayatta. Motorun varsa yaşamayı biliyorsun anlamına gelir. Şu kaskı taktığın zaman, şu motora bindiğin zaman yani dünyalar sanki senin oluyor. Öyle bir adrenalin veriyor, öyle bir dopamin etkisi veriyor insana. Alacak arkadaşlara öneririm yani. Bir Çinli kadar kötü bir motor değil. Bir Japon kadar da iyi bir motor değil. Yaklaşık bir yıldır bu motora biniyorum ben. Hiçbir şekilde sıkıntı ve sorun yaşamadım.
Yani diyorsun ki birinin motoru varsa en iyi motor onun motoru.
Aynen öyle abi. Birisinin motoru varsa en iyi motor onun motorudur.
Katılıyorum.
Motorları burada yatırıyoruz. Ne oluyor burada?
Şanzıman yağı değiştiriyoruz.
Öyle mi? Ne yapıyorsun Demiş?
Biberli soğanlı yumurta. Piştikten sonra da üstüne pul biber. Kekik.
Vallahi harika görünüyor.
Tabii soğanla biber iyice kavrulacak. Yanma derecesine kadar abi böyle.
Açık ateşi değil mi?
Tabii şeyde, yüksek alevde.
Evet.
Evet arkadaşlar. Hafta sonu tatilinin sonuna geldik. Birazdan yola çıkacağız. Yaklaşık 3 saat sonra falan İstanbul'da oluruz inşallah. Evet. Çıkış yapıyoruz. İstanbul yoluna doğru çıkıyoruz. Bismillah. Evet, şu anda Edirne dönüşündeyiz. Motorlara yakıt alıyoruz. Üstad. Üstad da kayıtta.
Yok yok, ben durdurdum ya.
İşte fullleyeceğiz. Yola devam edeceğiz. Evet dostlar, şu anda İstanbul dönüş yolundayız. İstanbul'da çok az kilometre kaldı. RS200'ün analizini yaptım kendimce. Muhasebesini de yaptım. Çok şükür 600 kilometre boyunca başıma herhangi bir sıkıntı gelmedi. Ne bir yağ kaçağı, ne de bir hararet, herhangi bir şekilde sorun yaşamadım. Sadece emniyet şeridini bazen kullandığım için oradan lastiğime çivi battığını düşünüyorum. Size de tavsiyem olsun. Emniyet şeridini çok fazla kullanmayın. Çünkü sürekli oradan böyle işte çivi, vida, herhangi bir şekilde bir yabancı madde lastiğinize batabilir. Daha önce başıma geldi ama bazen kullanmak zorunda kalıyorum uzun yolda özellikle. Ve lastiğime bir vida batmış. 600 kilometreyi sorunsuz bir şekilde tamamlayacağız İnşallah.
Evet arkadaşlar, şu anda İstanbul dönüş yolundayız. Yaklaşık 100 kilometre yolumuz kaldı. Ömer, nasıl geçti tatil? Güzel miydi?
Elhamdülillah abi, çok güzeldi vallahi. Yedik, içtik, eğlendik, dönüyoruz. Nasip olursa yavaş yavaş inşallah gideceğiz. Fazla hız yapmadan.
Evet, gerçekten de yolculuğumuz çok güzel geçiyor. Yani dönüş yolundayız şu anda. Gezdik, eğlendik, yemek yedik, gece kaldık ve bugün de dönüş yapıyoruz. İstanbul'a çok yakınız. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Okay, let's go.